Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bugün üçüncü videom ve aşırı yorgunum. Bugün sık sık internetsiz bir günlerde oynadığım bir oyun ve çok kötü olduğum bir oyun. Zigzag oynayacağız. Birçoğunuz bilir mi bilmiyorum ama ben çok kötüyümdür. Gördüğünüz gibi sekiz yapıyorum. O rekoru kim yaptı biliyor musunuz? Ablam yaptı. beş yüz kırk beşi sadece ablam yaptı yani. Ben aslında hiç yapamam. Benim rekorum sadece yetmiş bir. elliye zor çıktım yani. Evet, amaç çok. Amacı yok bu oyunun. Bu oyunun amacı yani elmas biriktirip misket almak. Misketlerle de böyle yapmak işte. Hiçbir şey fark etmiyor ama. Çok amaçsız bir video. Biraz amaçsız olduğu için videoyu erken bitireceğim. Yani siz canınız sıkı-, sıkılabilir. Bak üçüncü videomda yine şunu söylüyorum. Arena of Valor muydur? Valor mu demem lazım. Bilmiyorum ama <laughs> onu e, indi-, indirir indirir. Öneririm. İsteyen yüklesin. İsmim Mami T S altmış bir. Beni arkadaşlar listesine alabilirsiniz. Bu kadar. Şimdi biraz oyunla ilgilenelim. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi kaç taşım var? Şunu da hemen. Evet, kaç taşım varmış? yüz. Aha. Açabiliyoruz yüzlerden. Şunu açtım. Oha, güzel. Renk güzel. Evet. Biraz zor. Ben iki yapıyorum. Bu nasıl? Nobluk. Lan yirmi dört ne? Bak. Bir dakika. yirmiden aşağı yaparsam. Bak yirmi, yirmiden yüksek yaparsam bu videoyu beğeneceksiniz. Bu sayılmıyor. Tamam, beşten yukarı yaparsam bu videoyu beğeneceksiniz. beşten yukarı dedim, Allah kahretmesin. Ah. Birden yukarı yaparsam.
İnterneti aç bana bir çabuk.
Bir dakika. Evet, video kesildi, bekleyin. Evet. Evet. Hemen biraz oynayacağım ve ablama vereceğim. Ablamın proluğunu göreceksiniz. Bak zigzag'da ben ne kadar kötüyüm. Bir yaptım.
Lan <laughs> iki yaptım. yirmi yaptım o da. Ah, yirmiden fazla yaparsam bu videoyu beğeneceksiniz. Evet. kırk yedi. Beğenin. Ee, bu da yirmiden fazla olursa abone olun. Oldu mu şu an hiç sayamıyorum. Bakamıyorum. yirmi dokuz. Evet, ikisini de yapıyorsunuz. Şimdi ablama veriyorum. Bakın ablam nasıl yapıyor. Abla yap.
Ali interneti aç dedim sana.
Açtım. Bak. Bakın ablamın proluğunu izleyin. Şu an vallahi da ben oynamıyorum. Ben, ben aynaya bakıyorum. Yan, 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 yan. Bunun rekoru kaçtı? bin iki yüz müydü?
Ay yandım. Al şunu. İnternet nerede? İnterneti aç.
İnterneti açtım. Mobili açmadım.
Şöyle aç. <coughs> Çabuk aç, çabuk çabuk.
Evet, son iki kez oynayıp hava atıyorum. Kalk, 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 kalk. Kalk, kalk. Evet, bu birincisiydi. Bu da iki, son. Evet. on bir yaptım. Hadi görüşürüz. Hadi öptüm, bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.